yirmi yedi tane ülke bir araya gelmişler. Sınırları kaldırmışlar. Mallar gümrüksüz bir şekilde dolaşıyor. Ortak para birimi kullanıyorlar. Tarih boyunca birbirleriyle savaşmış olan, farklı dilleri konuşan, farklı kültürleri olan bu insanları tek çatı altında toplayan Avrupa Birliği projesi bugün geldiğimiz noktada ekonomik olarak bir başarı hikayesi mi yoksa fiyasko mu? Özellikle yirmi yedi ülkenin hepsine tek tek baktığınızda birlikten faydalanan ülkeleri de göreceksiniz. Buradan zararlı çıkanları da. E tabi bir de meşhur sorumuz var. Türkiye Avrupa Birliği'ne katılsa iyi mi olur, kötü mü olur? Onun da cevabını alacaksınız. Sizi teknik terimlere boğmadan eğlenceli bir şekilde anlatmak istiyorum ama hiç bilmeyenler için çok kısa Avrupa Birliği nasıl kuruldu, izin verin onu anlatayım. Sonrasında Almanya'nın Balkan ülkelerini nasıl batışa sürüklediği gibi eğlenceli konularda değineceğiz. İkinci Dünya Savaşı bitmiş, Avrupa gene harabeye dönmüş. Bu adamlar aralarında didişiyor didişiyor, en sonunda olayların kaymağını Amerika yiyor. Eşek bile bir kere düştüğü çukura bir daha düşmez. Bunlar yirmi sene arayla Dünya Savaşı çıkarıyorlar. Biz ne yaptığımızı unuturuz, yirmi sene sonra üçüncüsüne girişiriz diyecek olacaklar ki Fransa ve Almanya kömür ve çelik endüstrilerini birleştirecek bir anlaşma yapmaya karar veriyorlar. Kömür ve çelik olmadan savaşmak imkansız. E biz bunları ortak yapalım, böylece birbirlerimize saldırmayız, saldıramayız. Mantıkları bu. Ve bu mantık çok beğenilmiş olacak ki İtalya, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg da bu anlaşmaya ortak olmak istiyor. Böylece bin dokuz yüz elli bir yılında European Coal and Steel Community yani Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu kurulmuş oluyor. altı yıl geçiyor, her ülkenin kömür ve çelik endüstrileri iyi bir büyüme kat ediyor. Sonuçta ölçek ekonomisi. Ne kadar büyük bir pazara erişirsen elinde o kadar rahatlar. Bizim bu altı ülkemiz diyor ki ortaklaşmayı kömür ve çelik üzerine yaptık, gayet de işe yaradı. Neden bunu her ürün için yapmıyoruz? Böylece bugünkü Avrupa Birliği'nin temel unsurlarının belirlendiği Roma Anlaşması bin dokuz yüz elli yedi yılında imzalanıyor. Şartlar şöyle. Üye altı ülke arasında tüm ürünler gümrüksüz bir şekilde dolaşabilecek. Dışarıya karşı da ortak bir gümrük duvarı kuracaklar. Sermayenin üye ülkeler arasında serbestçe akmasına izin verilecek. İşçiler de rahatça bu üye ülkeler içerisinde çalışma izinleri alabilecekler. Topluluğun da adı artık kömür ve çelik ile değil de Avrupa Ekonomik Topluluğu olarak anılacak. Anlaşmalar imzalanıyor. Söyledikleri şartları gerçekten yerine getiriyorlar ve bu altı ülkenin tek pazar oluşturma mantığı o kadar güzel işliyor ki bu sefer dışarıdan da katılım istekleri gelmeye başlıyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Avrupa Ekonomik Topluluğu ilk genişlemesine gidiyor. İngiltere, İrlanda ve Danimarka'yı da alarak üye sayısını dokuza çıkarıyor. Mantık çok basit aslında. Almanya'daki bir buzdolabı üreticisi eskiden yalnızca Almanya pazarı ile yetinirken şu anda dokuz ülkenin pazarına gümrük vergisiz bir şekilde erişebiliyor. Bunun aynısı Fransa'daki şarap üreticisi, İngiltere'deki araba üreticisi için de geçerli. Yani herkesin ekonomileri daha hızlı büyüyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında Yunanlar da partiye dahil oluyor. bin dokuz yüz seksen beş yılına gelindiğinde diyorlar ki sınırları da kaldıralım. Mallar gümrüksüz dolaşıyorsa insanlar da pasaportsuz dolaşabilsin. Böylece Schengen uygulaması da başlamış oluyor. seksen altı yılında Portekiz ve İspanya katılıyor. bin dokuz yüz doksan iki yılına gelindiğinde ise artık bu işin bir ismini koyalım diyerekten Maastricht Anlaşması ile Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun da kapsayacak olan Avrupa Birliği'ni ilan ediyorlar. Artık bu birliğin içindeki insanlar Avrupa vatandaşı olarak tanımlanıyor ve belli haklara sahip oluyorlar. Mallar gümrüksüz dolaşıyor, insanlar pasaportsuz ülke değiştiriyor, her şey güzel ama hala farklı para birimlerini kullanıyoruz diyerekten ortak para birimi kullanma Kararını da bu görüşmelerde alıyorlar. En geç bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar da bu işi bitirelim diye bir madde koyuyorlar. doksan beş yılına gelindiğinde Avrupa Birliği'ne Avusturya, İsveç ve Finlandiya da giriyor. doksan dokuz yılında Euro sanal olarak doğuyor. iki bin iki yılında ise nakit olarak insanların cebine giriyor. iki bin dört yılında Avrupa Birliği şu ana kadarki en büyük alımını yaparak eski Sovyet ülkelerinden oluşan tam on üyeyi kabul ediyor. iki bin yedide Bulgaristan, Romanya, iki bin on üçte Hırvatistan katılıyor. iki bin yirmide Birleşik Krallığın ayrılması ile de bugünkü bildiğimiz yirmi yedi üyeli haline geliyorlar. Hemen burada kısacık yönetim şekillerinden de bahsedeyim. Yasaları yapan Avrupa Komisyonu var. Burası yirmi yedi üyeden oluşuyor. Her üye ülkelerin başbakanları tarafından atanıyor. Bu yirmi yedi üye de toplanıp kendilerine bir tane başkan seçiyorlar. Avrupa Birliği'nin başı kim derlerse bu kadını gösterirler size. Sonra Avrupa Parlamentosu var. Buradaki yedi yüz yirmi kişi halkın oylarıyla seçiliyor. Her üye ülkedeki insanlar Avrupa vatandaşı olarak tanımlanıyor dedik ya. İşte onları temsilen burada oturuyorlar. Bu parlamento Avrupa Komisyonu'nun yaptığı yasaları onaylama veya reddetme hakkına sahip ama kendisi yasa yapamıyor. En son olarak da Avrupa Birliği Konseyi var. Burada da her üye ülkenin bakanları var, başbakanları var. Gene Avrupa Birliği'nin yaptığı yasaları onaylama veya veto etme hakkına sahip. İstersen buradaki yönetim meselesini ıncıyla cıncıyla anlatırım ama gerçekten de sıkıcı şeyler. O yüzden bence bu kadar yeter. Çünkü Avrupa Birliği'nin bütün bu karmaşıklığının arkasında aslında iki kelime yatıyor. Single market yani ortak pazar. Bütün video boyunca da bu oluşturulan veya oluşturulmaya çalışılan ortak pazarı konuşacağız. Hatta ne duruyoruz, konuşmaya başlayalım. Önce sayılarla gidelim. Bugün blok olarak baktığımızda Avrupa Birliği dünyadaki en büyük üçüncü ekonomi. A B D yirmi sekiz trilyon dolar civarlarında, Çin yirmi trilyon dolarlarda, Avrupa Birliği ise on sekiz on dokuz trilyon dolarlarda. Şunu da belirtmek lazım, Avrupa Birliği iki bin sekiz öncesinde A B D ile kafa kafaya gidiyordu. Hatta A B D'yi geçtiği yıllar bile oluyordu. Avrupa Birliği sınırları içinde Avrupa vatandaşı olan dört yüz elli milyon kişi var şu anda. İşte Avrupa Birliği'nin bütün olayı bu büyüklükte bir ekonomiyi bu kadar fazla kişi birbirlerine entegre etmesi. Ve bunun hem kendi içinde hem de dışarıyla ilişki kurarken getirdiği faydalar. Kendi içlerine getirdiği faydayı öyle karmaşık şeylerle de anlatmaya gerek yok. Ölçek ekonomisi dememiz yeterli. Alman bir sanayi şirketi dört yüz elli milyonluk bir iç pazara sahip. Malların sıfır kısıtlamayla ülkeler arasında dolaşması inanılmaz bir olay. Üretim tarafı az çok herkesin kafasına canlanıyordur ama dört yüz elli milyonluk, hele ki Avrupa gibi yüksek gelir seviyesine sahip bir dört yüz elli milyonluk kitlenin tüketim gücünü tek bir noktada toplamak ve bunu kontrol edebilmek asıl gücü getiren şey. Sen gidip başka ülkelerle pazarlık masasına oturduğunda elli sekiz milyonluk İtalya pazarı olman başka, dört yüz elli milyonluk Avrupa Birliği pazarı olman bambaşka. Avrupa Birliği ortak gümrüğe sahip olduğu için de dışarıdan gelecek ürünlere ortak gümrük vergisi uyguluyorlar. Şöyle anlatayım, Çin'den bir araba gelecek olsun. İtalya ben yüzde otuz gümrük vergisi alacağım derken Almanya ben yüzde elli gümrük vergisi alacağım demiyor, diyemiyor. Çin gidip tek tek küçük ülkeler ile masaya oturmuyor, gidiyor Avrupa Birliği'nin hepsiyle toptan masaya oturuyor. Avrupa Birliği de gidip şunu diyebiliyor: benim sınırıma girecek bütün Çin ürünlerine yüzde altmış vergi uyguluyorum. Beğenmezsen de dört yüz elli milyonluk pazarı kaybedersin nokta. Bu söylediğim şey size inanılmaz bir pazarlık gücü katıyor. Bakın size çarpıcı bir örnek vereceğim. iki bin bir yılında iki Amerikan şirketi General Electric ile Honeywell birleşme kararı alıyor. A B D yasaları da bunu onaylamış, izin vermiş. Fakat Avrupa Birliği bunu rekabet yasalarına aykırı buluyor. Tekel yaratacağını söylüyor ve birleşemezsiniz. Eğer birleşirseniz de dört yüz elli milyonluk Avrupa pazarına hizmet veremezsiniz diyor.
Ve bu iki Amerikan şirketi kendi ülkeleri izin vermiş olmasına rağmen sırf Avrupa Birliği dedi diye birleşme kararından vazgeçiyorlar. Veya şu an Apple cihazlardaki Type-C soketini Avrupa Birliği'ne borçluyuz. Apple eskiden Lightning kablo ile üretim yapıyordu. Sebep ne derseniz Android ile aynı olmak istememeleri. Avrupa Birliği gitti gene bunu rekabete aykırı buldu. Bana sattığın iPhone'larda Type-C olmak zorunda dedi. E dört yüz elli milyonluk Avrupa pazarını kaybetmeyi göze alamayacağı için de Apple gitti Avrupa'nın sözünü paşa paşa dinledi. Hatta telefonların yarısının Type-C, yarısının Lightning üretmek maliyet açısından daha kötü olacağı için bu sefer Amerika dahil bütün dünyadaki telefonları Type-C üretmeye başladı. Görebildiğiniz gibi yirmi yedi ülkenin tüketim gücünü tek bir noktada toplamanın faydaları say say bitmez. A B D gibi dev bir aktörle her ülke kendi başına masaya oturmaya kalksa hiçbir şey koparamazlar mesela. Ama siz yirmi yedi ülke Avrupa Birliği olarak A B D'nin karşısına oturduğunuzda en azından diş geçirebiliyorsunuz. Gelin ülkemiz ile de durumu bağlayalım. Avrupa Birliği bu devasa pazar gücünü kullanarak bazı ülkeler ile serbest ticaret anlaşmaları yapıyor. İşte ben size bazı kalemlerde iç pazarıma gümrük vergisiz erişim hakkı vereceğim ama karşılık olarak ben de size vergisiz bir şekilde araba satmak istiyorum gibi. Daha geçenlerde bir milyar dört yüz milyon nüfusu olan Hindistan'la anlaşma yaptılar mesela. Neyse, Türkiye Avrupa Birliği üyesi olmayıp Avrupa ile Gümrük Birliği'nde olan tek ülke. Gümrük Birliği'ni açıklamam gerekirse adı üstünde üye ülkeler sanki tek bir gümrük bölgesiymiş gibi davranıyorlar. İçerideki bütün mallar gümrük kontrolü olmadan serbestçe dolaşıyor. Dışarıdan gelen mallar da bir kere Avrupa Birliği sınırlarının içerisine girdikten sonra yine hiçbir kontrole tabi olmadan dolaşabiliyor. Yani Gümrük Birliği'ne göre Fransa'da üretilen bir malın İtalya'ya gitmesiyle İstanbul'da üretilen bir malın İzmir'e gitmesi arasında hiçbir fark yok. Bu birlikte olmak Türkiye için büyük avantaj. Niye? Çünkü dört yüz elli milyonluk Avrupa pazarına erişim hakkı kazanıyorsun. Avrupalılar için de avantaj tabii. Türkiye'ye gümrük vergisi olmadan rahatça araba, makine satıyorlar. Neyse, Gümrük Birliği'nin içerisindeki malların dolaşması işin kolay tarafı. Asıl zor olan dışarıya karşı ortak bir duvar örebilmekte. Yani Avrupa Birliği Çin'e ne gümrük vergisi koyuyorsa Türkiye'nin de aynı oranda gümrük vergisi koyması lazım ki bu birlik meselesinin bir anlamı olsun. Koymadığı senaryoda ne olur onu da anlatayım. Diyelim ki Avrupa Birliği Çin'den gelen arabalara yüzde elli gümrük vergisi koymaya karar verdi. Türkiye ise dedi ki ben Çin'le aramı bozmak istemiyorum, yüzde yirmi gümrük vergisi uygulayacağım. Şimdi sen Avrupa ile Gümrük Birliği içerisinde olduğun için içeriye giren mallar bir kere serbestçe dolaşabiliyor ya. Çinliler Almanya'ya satmak istedikleri arabaları giderler Türkiye'ye indirirler, yüzde yirmi vergiyi öderler. Daha sonrasında da hiçbir kontrole takılmadan Almanya'ya götürürler. Ne oldu bu senaryoda? Avrupa'nın gümrük politikası patladı. Şimdi anlatacağım, dikkatli dinleyin. Biz bin dokuz yüz doksan beş yılında bu gümrük birliğine giriyoruz. Ve gerçekten de Avrupa Birliği dışarıdaki aktörlere ne vergi uyguluyorsa biz de tıpatıp aynı oranda vergi uygulamaya başlıyoruz. Ama burada şöyle bir absürtlük var. Biz Avrupa Birliği üyesi değiliz. Yani hangi ülkeye ne kadar gümrük vergisi uygulanacağını belirleme konusunda söz sahibi değiliz. Aslında baktığınızda aşırı saçma değil mi? Ama biz bu saçmalığa bir süre göz yumduk. Çünkü o sırada tam üyelik için görüşmeler devam ediyordu. Ama iki bin on yılından sonra iş zıvanadan çıktı. Ne oldu derseniz Avrupa Birliği gidiyor, Kore ile serbest ticaret anlaşması imzalıyor. Kore malları Avrupa Birliği'ne vergisiz girebilecek Aynı şekilde Avrupa Birliği'nin malları da Kore'ye vergisiz bir şekilde gidebilecek. Gümrük Birliği'nden dolayı Kore malları da otomatikman Türkiye'ye vergisiz bir şekilde girebiliyor. Çünkü sen Avrupa'dan gelen malları sınırda kontrol etmiyorsun. Ama absürtlük şurada, Kore Türkiye'den gelen mallara gümrük vergisi uygulamaya devam ediyor. Çünkü Türkiye bir Avrupa Birliği üyesi değil. İşte bu saçmalıktan dolayı da Türkiye ilave gümrük vergisi diye bir şey çıkardı o yıllarda. Mal Avrupa Birliği'nden gelse bile menşei eğer Avrupa Birliği'nden değilse, diyelim ki Kore'dense yüzde otuz ek ilave vergi uygularım dedi. Yani aslında fiilen Gümrük Birliği'ni delmeye başladık. O yüzden günümüzde de bizim Avrupa ile Gümrük Birliği anlaşmamız aslında bir serbest ticaret anlaşması gibi işlev görüyor. Şu an iki taraf da artık sınır kapılarında gümrük kontrolü yapıyor ve malın menşeine bakıyor. Araba Almanya'da üretildiyse vergisiz geçebilir ama Çin'de üretilip gemi ile Almanya'ya indirildikten sonra Türkiye'ye sokulmaya çalışıyorsa ekstra gümrük vergisi ödemek zorunda. Ana odağımızdan biraz saptık biliyorum. O yüzden şimdi gelin Avrupa Birliği bu tek pazar oluşturabilmek için ne tür uygulamalar yapıyor bunlara bakalım. Ortak pazar oluşturmak için gümrük vergisiz ürünlerin dolaşabilmesi tek başına yeterli değil tabii ki. Her anlamda bir olmanız lazım. En önemli şeylerden biri de ortak iş gücü pazarı oluşturabilmek mesela. Alman bir şirket dört yüz elli milyona kendi vatandaşı gibi ürün satarken aynı zamanda o dört yüz elli milyonu kendi vatandaşı gibi çalıştırabilmeli. Bunun birinci şartı insan hareketinin kolaylaşması tabii ki de. Avrupa Birliği projesinin temelinde bir İtalyanın Almanya'ya çalışmak için gitmesi, bir İzmirli'nin İstanbul'a çalışmak için gitmesi gibi hissettirmeli. Schengen uygulaması ile en azından bürokratik süreçleri ortadan kaldırarak bu hissiyatı yakalamaya çalışıyorlar. Bir sokak değiştirdiğinizde başka bir ülkeye geçtiğiniz noktalar var Avrupa'da. Ne polis ne başka bir şey. Yürüyerek geçiyorsun. İstanbul-Ankara arasında trene bindiğin gibi Almanya-Fransa arasında trene binerek yolculuk yapabiliyorsun. Ülke değiştiriyorsun, telefon hattın kapanmadan devam ediyor mesela. Ekstra ücret kesilmiyor. Evindeymiş gibi hissediyorsun. Ortak para var, zaten birlik olmanın en önemli şartlarından. Bir kere tüketici için fiyat karşılaştırması çok daha rahat yapılıyor. Tek pazar oluşması için olmazsa olmaz. Üretici için de tek tek Fransa'nın, Almanya'nın, İtalya'nın kur hareketlerini takip ederek ona göre strateji belirlemektense tek bir euro bölgesine bakıp ona göre hareket etmek çok daha rahat oluyor. Tabii sembolik olarak da euro önemli bir şey. Herkesin elinde aynı kağıt parçasını tutması birlik hissiyatını kuvvetlendiriyor. Biliyorum şu an anlattığımdan Avrupa Birliği bir rüyaymış gibi geliyor. Halkların kardeşliği. İsteyen istediği yerden çalışıyor. Bir Alman hafta sonu canı sıkıldığında Paris'e kahve içmeye gidiyor. Ölçeklenme sayesinde ekonomiler büyüyor. Bir Fransızdan, İtalyan'dan, Bulgar'dan bahsetmiyoruz artık. Bir Avrupa ulusundan, hatta büyük bir Avrupa devletinden bahsediyoruz artık. En azından kağıt üstünde olması istenen bu ama gerçekte durum bundan çok farklı. Gelin şimdi size Avrupa Birliği'nin başarısızlıklarını anlatayım. Başarısızlıklardan birincisi, insanlara vizeyi kaldırsanız bile iş gücü piyasasının tek pazar haline getiremiyorsunuz çünkü dil bariyeri diye bir şey var. dört yüz elli milyonluk Avrupa nüfusunun yüzde kırk yedisi İngilizce konuşabiliyor. Avrupalıların yalnızca yüzde dördü doğdukları ülkenin dışında başka bir ülkede çalışıyorlar. Karşılaştırma olması için söyleyeyim, Amerika Birleşik Devletleri'nde insanların yüzde otuzu doğdukları eyaletlerden başka bir eyalette hayatını devam ettiriyor. dört yüz elli milyonluk Avrupa'nın yüz doksan milyonu Yani yüzde otuz yedi hayatı boyunca hiç yurt dışına çıkmamış. Mesela Yunanistan, Bulgaristan gibi ülkelere bakıyorsunuz, yüzde altmışı hiç yurt dışına çıkmamış. Bakın bu istatistik aşırı önemli, neden diyeceksiniz. Bulgaristan, Yunanistan ekonomik olarak ölü ülkeler. Orada asgari ücret beş yüz altı yüz euro iken Almanya, Fransa'da bin beş yüz euro civarlarında. Eğer gerçekten tek iş gücü marketi olsaydı insanlar akın akın maaşların fazla olduğu yere giderlerdi, gidememişler. Çünkü dil bariyeri var. Urfa'daki adamın İstanbul'a geldiği gibi veya Teksas'taki adamın New York'a gittiği gibi insan hareketi sağlanamıyor Avrupa içerisinde. Yani vize yok, sınır kapısı yok diye insanlar vızır vızır ülke değiştirmiyor bizim hayal ettiğimiz gibi. Hafta sonu canım sıkıldı bir Paris'e gideyim senaryosu pek de gerçekçi değil. Burada tabii bir şart düşmek lazım. Aslında söylediğim senaryo iyi eğitimli beyaz yakalar için geçerli. Bu insanlar İngilizce bildikleri için ve mesleklerini İngilizce konuşarak icra edebildikleri için bir nebze de olsa ortak iş gücü piyasası oluşuyor. Bulgaristan'ın iyi eğitimli İngilizce bilen gençleri Almanya'daki bir yazılım şirketine çalışmaya gidebiliyor. Ama Bulgaristan'daki bir kasiyer Almanya'da aynı işi iki katı maaşla yapacak olsa bile oraya gidemiyor. Çünkü kasiyerlikte İngilizce işe yaramaz. Yerli halk ile muhatap oluyorsun, Almanca bilmen lazım. Bu meseleye daha detaylıca birazdan değineceğim. Avrupa Birliği'ndeki büyük ülkeler küçük ülkeleri nasıl sömürüyor anlatacağım. Ama oraya gelmeden önce mikro meselelerden biraz daha devam edelim. Mesela diyelim ki araba alacaksınız. Gümrük vergisi yok, tek pazar. Fransız vatandaşının gidip Almanya'dan araba almasının önünde bir engel var mı? Size anlattığım Avrupa Birliği misyonuna göre olmaması lazım ama var. Önce şuradan başlayalım. Herkes kendi arabasıyla sınır kontrolüne girmeden diğer ülkeler arasında giriş çıkış yapabiliyor. altı ay boyunca o ülkelerde arabasını da kullanabiliyor. Ama her ülke araba konusunda farklı vergilendirme yaptığı için günün sonunda sen yaşadığın ülkeden arabanı satın almak zorundasın. Mesela Almanlar araba satarken yalnızca yüzde yirmi gibi bir K D V alırken Danimarka'ya gittiğinizde aynı Türkiye'deki gibi ekstra Ö T V gibi masraflar ortaya çıkıyor. Almanya'ya göre Danimarka'da araba fiyatları yaklaşık bir buçuk katı. Bu söylediğimi Avrupa Birliği kısıtlamıyor çünkü devletlerin egemenlik sahalarına o kadar da müdahale edemiyor. Danimarka çok basitçe ben çevreyi korumak istiyorum kardeşim veya ben halkımın otomobil kullanmasını değil toplu taşımayı tercih etmesini istiyorum diyerekten bu vergileri getirdim gibi bir savunma yapabilir. Mesela bir örnek vereyim. Fransızların kendi markaları var ve doğal olarak kendi ülkelerinde bu markalara kıyak geçmek isterler. Ama bu söylediğim şey yasak çünkü Avrupa Birliği'nin tek pazar mantığına aykırı. Ama mesela şu yasak değil. Fransız arabaları mühendisliği gereği muadili olan Alman arabalarından biraz daha hafif oluyorlar. Bunu bilen Fransız devleti gidip arabaların ağırlığına göre bir vergilendirme sistemi çıkarabiliyor. Böylece baktığınızda yerli üretim Fransız arabaları Alman muadillerine göre daha ucuz kalıyorlar. Hafif arabalar Fransız olduğu için de Fransa'da Fransız markaları rekabetçi olarak daha iyi bir konumda oluyorlar. Avrupa Birliği de bu konu hakkında bir şey yapamıyor çünkü baktığınızda adamlar bütün markalara aynı kuralı uyguluyorlar. Eğer gidip B M W hafif bir araba üretirse B M W de vergi indiriminden faydalanacak. İşte böyle böyle farklı sektörlerde tek pazar mantığının delindiğini görebiliyorsunuz. Dijital dünyadan da bir örnek vereyim mesela. Netflix Romanya'ya farklı, Almanya'ya farklı fiyatlandırma yapabiliyor. Amerika'da ise asla böyle bir şey olmaz. Her eyalette aynı fiyattan satılır. Bir tane de eğlenceli örnek vereyim. Danimarka'da Almanya'ya göre alkol fiyatları epey bir pahalı. Neden böyle? Danimarka devleti ekstra vergi koymuş, halkının içki içmesini istemiyor. Ama ne dedik? Schengen, kontrol yok, bir şey yok. Özellikle sınır bölgesinde oturan Danimarkalılar iki mahalle öteye gidiyorlar, Alman tarafına geçiyorlar, oradan ucuza içkileri topluyorlar, on beş dakika içinde evlerine geri dönüyorlar, Yarı fiyatına aldıkları içkilerin keyfini sürüyorlar. Tabi bu söylediğim şeylerin hepsi ufak pürüzler. Avrupa Birliği'nin asıl yumuşak karnı Euro meselesinde yatıyor. Tam ekonomik entegrasyon sağlamalarının önündeki en büyük engel bu. Ve bu yüzden asla Çin veya A B D gibi olamayacaklar. Euro projesine getirilen klasik bir eleştiri vardır. Para politikası ortak, maliye politikası ayrı. Ülkeler ne kadar vergi alacaklarını, ne kadar harcama yapacaklarını tek tek kendileri belirliyorlar. Ama ne kadar para basılacağına, politika faizinin ne olacağına Brüksel karar veriyor. Ve uzmanlar diyor ki bu sistem böyle sürdürülemez. Benim Yunanistan'daki borç krizi hakkında yaptığım bir video vardı. Aslında orada tam olarak da bu meseleyi anlatıyordum. O yüzden burada aşırı da detaya girmeden basitçe Avrupa Birliği'nin en büyük sorununu göstermeye çalışacağım. yirmi yedi ülke bir araya geldiniz, gümrük vergisi olmayacak dediniz, ortak bir para birimi de belirleyeceğiz dediniz. Tamam, güzel. Şimdi bir tarafta sanayisi gelişmiş Fransa, Almanya gibi ülkeler var. Öbür tarafta ise görece ufak Yunanistan, Bulgaristan gibi ülkeler var. Biz gelin Almanya ve Yunanistan üzerinden bu durumu anlatalım. Almanya'da daha iyi teknoloji var. Zaten nüfusu halihazırda senden daha fazlaydı. Sanayisini yıllar önce kurmuş, senden iki kat verimli üretim yapıyor. Yani aynı ürünü senden daha ucuza, senden daha kaliteli üretiyor. Sen gümrük yok artık dediğin anda Alman malları akın akın Yunanistan'a gelmeye başlıyor. Yunan halkı böylece aynı alım gücüyle daha kaliteli ve daha fazla tüketim yapmaya başlıyor. Zenginleştiğini hissediyor. Fakat bu süreçte Yunan sanayisi batmaya başlıyor. Çünkü Alman malları varken kimse gidip onların yüzüne bakmıyor. E ticaret bu, alver ilişkisi. Almanya sürekli Yunanistan'a mal satıyorsa, Yunanistan ise Almanya'ya hiçbir şey satamıyorsa günün sonunda Yunanistan'ın parası biter. Şimdi normalde böyle bir senaryoda gümrük duvarları kalktığında eğer iki taraf farklı para birimleri kullanıyor olsaydı Yunan parasının değeri düşerdi, mark ise değerlenirdi. Neden? Çünkü sen ithal edebilmek için Yunan parasını satıyorsun, piyasadan mark satın alıyorsun. E bu dediğim yaşanırsa, Yunan parasının değeri düşerse ne olur? Birincisi artık Alman malları Yunanlara pahalı gelmeye başlarlar, bunları satın alamazlar. İkinci yaşanacak şey de Yunan parasının değeri düştüğü için Yunanistan'daki üretim maliyetleri azalır. Teknoloji eksikliğinden, verimsiz üretimden dolayı Almanya ile kaybettiğin rekabet avantajını düşük maliyet ile yeniden yakalamaya başlarsın. Böylece sen de Almanya'ya mal satabilir hale gelirsin. Yani sihirli bir şekilde sen sürekli ithal edip paranı bitirmeden önce kur sistemi dolayısıyla ticaret tekrar dengeye gelir ve kafa kafaya çıkarsınız. Peki gümrük duvarlarını kaldırdıktan sonra sen bu iki ülkeyi alıp bir de aynı para birimine bağlarsan ne olur? Alman malları Yunanistan'a gidiyor. Yunanistan halkı kapış kapış bu malları satın alıyor. Ortada değerini kaybedip dengeyi sağlayacak bir kur sistemi de yok. Şimdi size milyonluk soru geliyor. Yunanistanlı yöneticiler ne yapıp da Yunan halkının Alman mallarını satın almasını engelleyebilir? Kendi paranı değersizleştirip ülkendeki üretimi rekabetçi bir hale getiremiyorsun. Gümrük vergisi koyarak Alman mallarının fiyatını Yunan malları ile eşdeğerde tutamıyorsun. Uzatmaya da gerek yok. Gördüğünüz gibi elleri kolları bağlanmış durumda. Yunanistan parası bitene kadar ithalat yapar, parası bitince de borçlanır ve bu borcunu da asla ödeyemez. Tekrar ediyorum, gümrük duvarları ortadan kalktığında sizin Almanya ile kullandığınız para biriminiz de aynı iken siz gidip Yunan halkının kafasına silah dayamadığınız sürece Almanya'dan gelmiş hem daha ucuz hem de daha kaliteli olan ürün varken kimse gidip Yunanistan mallarını satın almaz. Hadi gidip kendi iç pazarınızda yerli milli diyerekten satın aldırdığınız borcunuzu kapatmak için bir de bunun tam tersini Almanya'da yapmanız lazım. Almanya'daki birisi gidecek marketten daha ucuz daha kaliteli olan Alman malını değil de Yunan malını tercih edecek ki Yunanistan borcunu ödeyebilsin Almanya'ya. Yani sizin de görebileceğiniz gibi bu yaratılan sistemde küçük ülkelerin borç batağından çıkamayacağı kesin. Durun tabi daha bitmedi. Yunanistan borçlandıktan sonra da Avrupa Birliği gelir bu parayı bize geri ödeyeceksin diye bastırmaya başlar. Ödeyemiyoruz dediğiniz senaryoda da devlet harcamalarını kesin o zaman. İnsanlar daha az maaş dağıtın. Emekliye daha az maaş verin demeye başlarlar. Peki size ikinci milyon değerlik soru. Yunanistan devleti harcamaları kısarak borcunu ödeyebilir mi? Ben Yunanistan'daki bir tüketiciyim. Elimde bin euro var. Markete gittim. Daha ucuz ve daha kaliteli olan Alman mallarını gördüm. bin euroyu bunları alarak harcadım. Daha sonrasında devlet kemer sıkma politikası yaptı. Benim maaşım beş yüz euroya düştü. Ben markete gittim. Yine markette daha kaliteli ve daha ucuz olan Alman malları var. Ben yine bu beş yüz euroyu oraya harcadım. Gördüğünüz gibi bu bir bataklık ve bu bataklıktan tek çıkış yolu Yunanistan devleti tam tersine harcamaları arttıracak, yatırım yapacak ve sanayisini Almanya ile rekabet edebilir düzeye getirecek ki onlara mal satmaya başlasın, borcunu ödesin. Yani imkansız gibi bir şey. Bakın şimdi size bir Alman kuruluşunun hazırladığı raporu göstereceğim. Hangi Avrupa Birliği ülkesi Euro'dan ne kadar fayda sağladı onu hesaplamışlar. Almanya kişi başı yirmi üç bin euro artıdayken Fransa, İtalya eksilerde. Almanya'nın ticaret verilerine bakıyorsunuz. iki bin ikide Euro'ya geçildiği andan itibaren her yıl cari fazla veriyor. Çünkü burada madalyonun diğer yüzü de var. Almanya mark kullansaydı parası şu andan daha değerli olacağı için bu kadar ihracat yapamayacaktı. Euro kullandığında ise İtalya, İspanya, Portekiz gibi ülkeler Euro'nun değerini aşağıya çekiyor. Almanya'da böylece daha rekabetçi şekilde satış yapabiliyor. Peki çözümü ne diyeceksiniz bu meselenin? Tek tek ayrı ülkeler gibi değil de birleşip Avrupa Birleşik Devletleri gibi hareket etmeleri lazım. Anlamanız için bir örnek vereyim. Mesela Kocaeli'ni düşünün. Türkiye'deki bir sanayi şehri. Eminim ki Anadolu'daki şehirlerle ilişkisine baktığınızda hep satın aldığından daha çok satan taraftadır. Ama biz hiçbir zaman Adıyaman battı, Bayburt borçlarını ödeyemiyor gibi cümleler kurmuyoruz. Neden? Çünkü birincisi zaten insanlar mobilizeler. Adıyaman'daki, Bayburt'taki insan gelip istediği zaman Kocaeli'de çalışabilir. Ki bunu yapıyorlar zaten de. Dil bariyeri yok, kültür bariyeri yok arada. İkincisi hepimiz Türk vatandaşıyız diye bakıyoruz olaya. Adıyaman'da devlet karşılıksız bir şekilde yatırım yaptığında canımız yanmıyor. Veya Sivas'ta oturan birisi vah vah İstanbul çok zenginleşti diye üzülmüyor. İstanbul'dan toplanan vergiler ile depremde yıkılan Hatay yeniden inşa edildiğinde de kimse ağzını açmıyor. Siyasi birlik, aynı ulusun bir parçası olmak bizi bu konularda rahatlatıyor. Avrupa Birliği'nde ise her ne kadar sınırları kaldırsanız da mallar gümrüksüz geçse de sonuçta farklı ülkelersiniz. Bir Yunan hiçbir zaman Almanya'nın yükselişine bakıp gurur duymuyor. Almanlar Yunanistan'a borç veriyor. Karşılıksız para değil. Yunanlar her ne kadar siz bürokratik bütün kısıtlamaları kaldırsanız da ellerini kollarını sallayarak Almanya'da çalışmaya gidemiyorlar.
Dil farklı, kültür farklı çünkü. Avrupa Birliği'nin varmak istediği nokta Amerika olmak aslında. Her ne kadar farklı devletlerden oluşsa da, her eyaletin kendi anayasası olsa da günün sonunda kendilerini Amerikan olarak görüyorlar. Demek istediğim şey şu. Ekonomik olarak birlik olmak, tek pazar yaratmak mantıklı. Bunu tartışan yok zaten. Ekonomik birliğin en üst noktaya çıkabilmesi için siyasi birlik olmak zorunda. Yani Avrupa Birliği'nin bir üst noktaya zıplayabilmesi için üye devletlerin egemenliklerinin büyük bir çoğunluğundan vazgeçmesi ve tek bir Avrupa Birleşik Devletleri tarzında yapıya bürünmeleri lazım. Tek bir anayasa, ortak bir hazine olmalı. Şu an her devlet ayrı ayrı borçlanıyor. Tek bir Eurobond çıkarmalılar mesela. Almanya'da, Yunanistan'da aynı orandan borçlanabilmeli. Almanya'nın cari fazlası ile Doğu Avrupa'nın karşılık gütmeden kalkındırılabilmesi lazım. Ama işte siz her ne kadar fiziksel sınırları kaldırsanız da zihinlerdeki o ayrışmayı yok etmek çok zor. Tarih boyunca sürekli birbirlerini boğazlamış insanların bugün Avrupa Birliği gibi bir yapı kurabilmesi, şehir değiştirir gibi ülke değiştirmek gene de insanlığın neler başarabileceğinin çok iyi bir göstergesi bence. Avrupa Birliği ekonomik olarak Çin'in, Amerika'nın gerisinde de olsa, bugünlerde gerilemeye devam da etse, yaptığı regülasyonlar ile dalgada geçilse dünyadaki en insancıl yaşamı vatandaşlarına sağlıyor. He, son olarak Türkiye Avrupa Birliği'ne girse nasıl olur dersek de anlattıklarımdan yola çıkarak kendiniz bir karar verebilirsiniz bence.